Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün ilk seri ikinci bölümü çekiyoruz. Uuu. Zıp zıp. Arkadaşlar demiştim size ben video dışı yapacağım diye. Bakın kocaman bir ev yaptım. Tam içini dekore etmedim ama iki katlı bakın odam. Kasılacağım demiştim. Demir setim. Steel helmet. Ya, bak madenler. Lan. Bakın demirlerim, altınlarım. Çakma altınlarım. <laughs> Çok iyi. Arkadaşlar bugün evimizi tamamlayacağız. Vakit yetmedi. Ne yapabilirim yani? Vakit yetmedi. O süreye uymadı vakit. Zaman akıyor, geçiyor işte. Durmuyor ki zaman. Evet. Kasılmaya başlayalım o zaman. Lan. Ne oluyor oğlum? Lan nefesim bitti. Nefesim bitmiş. Nefes bitmiş arkadaşlar ya. Bir dakika. Şarj olmuyor. Bir dakika arkadaşlar. Lan oğlum. Tamam oluyor. Arkadaşlar pardon. Heh. Evet. Kumumuzu kasılalım. Süremiz burada gitti ya. Ne oluyor oğlum? Aa, kardeşimin yanındayım. Hayırlı olsun. Lan nefesim bitiyor. Nefesim bitiyor arkadaşlar. Çıkamıyorum. Şimdi bunu sen al. Bunu sen al. Bu taşısa bari. Bunu da sen al. Benim yakıt bulmam lazım.
Hadi o zaman madene gidelim. Maden bulup. Burada var mıdır? Vardır gibi. Oğlum ben buraya girdiydim. Buradan ataydım kömürlere. Aa! Ay! Lan. Çıktım. Çok güzel. Kömür kaynağı. Şimdi bunun arkası boş çıkacak diyecektim ya. Doğru çıktı. Oha. Arkadaşlar damar bulduk. Heh. Tamam. Dur, burada bir yerde de gördüydüm. Şurada. Başka nerede o? Cennete geldik sanki. Hoppa. Atladım he. Ha neredeydi o? Heh. Ya bak işte. Videodayım. Videodayım. Ne oldu? Söyle. Ya ne o? Ya videonun ortasında mı böleyim mi? Ne yapayım? Hem. Neyi? Dur. Arkadaşlar benim 5 dakika bir işim çıktı, geliyorum. Ne oldu? Ya peki. Tamam, devam ediyorum videoya. Arkadaşlar geldim. Kardeşim annem kombin aldıydı. Onu göstermiş. Onu giydirmişti. Onu gösteriyor. Lan bu ne? Domuzcuk. Domuzcuk. Domuz. Ne şey oluyor lan? Neyse. Aa, geber. Evet. Ben bir Müslüman olduğum için bay bay domuz eti. Oha lan, uzaya attım. Dur. Bunun 4. Bunun hiç kömürü kalmamış oğlum. Şuna ver. Şuna ek iş çıkartayım da. <laughs> Koş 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 koş.
Uyuyalım. Yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız. Hop. Heh. İndim. Bir. Oha. Taramalı tüfek gibi maşallah. Mübarek taramalı tüfek. Hemen. A. Neden? Şimdi arkadaşlar, hatırlıyorsanız bir önceki videoda ben şey yapmıştım. Dev gibi bir boşluk kapatmıştım. Oraya da bir tane bir yer yaparız belki. Bu ne tohumu? Pumpkin. Emirhan CTN tohumu. Balkabağı. Buraya kadar anladınız mı? Efektleri de biz veriyoruz işte. Kalite görün oğlum. %100 kalite. Tak tak tak. Tak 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 tak. Tık tık. Arkadaşlar ben diğer YouTuber'lar gibi öyle ne efendim efektmiş kullanmam. Çünkü nereden yapıldığını bilmiyorum. Çünkü nereden yapıldığını bilmiyorum. Garibanlık. Düt düt. Tık tık tık. Oğlum kulaklıktan mı dink dink sesi geliyor ya? Bir dakika arkadaşlar. Bir şeye bakacağım. Şuraya. Dink dink sesi geliyor bir yerden. Reis şüphelendi. Reis anladı. La. La. <laughs> Tık tık. Oğlum çamaşır makinesinden geliyormuş ya. Oğlum içeriden kurutmadan geliyormuş. Onu anladım şu an. Arkadaşlar ev nasıl olmuş bu arada? Yorumlarınızı bekliyorum. Bir önceki video çok uzun oldu diye izlemediniz zaten. Sinirliyim. Size bir hapis cezası vermek gerek. Biraz abarttım.
Kulaklıktan geliyor oğlum. Şarjım bitiyor. Şarjı biterse videonun ortasında ne komik olur lan. Bir dakika oğlum. Lan nasıl başka cam kalmadı mı? Hayırlı olsun. Yani neden ya? Haydi bre. Bu arada arkadaşlar şuraya küçük bir yer yaptım. Orada meyve, bazı sakız ürünlerimiz sergilenecek. Yapacağım yani. 4 4 4 4. Bakın girişte şu. Sırf şu eşek hayvanlar atlayamadım. Yarışmacımız Yaşar. Etti bizi kaşar. Evet, çıkamıyor. Bakın yanımda şu bloğu taşıyacağım. O lan. Girip çıkmak bu mu olacak? Pimdik. Basket. Cidden çok sağlam ürün çıkıyor, bekle. Arkadaşlar seviyoruz ya. Heh. Havuç tohumumuzu da ekelim. Şunu alayım. Hop. Bir. Bak oyun. Eğilim olsun. Onları yersen var ya seni öldürürüm. Arkadaşlar ben bu videoda ne istiyorum biliyor musunuz? At sahiplenmek. At mı? At deyince aklıma çok kötü şeyler geldi. Kanadımı kırıp uçamadım anne. Sonra çoklar. Açık. Gel işim. Lan. Sana binebiliyor muyum? Hadi gel. Gel gezelim. Oğlum ya benim niye aklıma gelmedi ki şey yapmak. Eğer yapmak. Bak sen burada dur, ben hemen bir geliyorum. Koş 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 koş.
Bir yer. Koş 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 koş. Ya çek. Deri. Demir. Şöyle. Eğer yaptım. Koş. Bekle, yemek lazım. Neredesin? Heh, gördüm seni. Yemiyorum sana. Hayır. Bunu benim bir yere düşürmem lazım. Nereye gitti la o? Açık. Oynama gibi dursun. Arkadaşlar uydursun, ben ona ne yapacağımı biliyorum. Dur kardeş. Dur at kardeş, bir dur. La. At kardeş bir durur musun? Yok. At kardeş. Yürü. Ya bak. Dur. Dur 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 dur. Buraya doğru geliyor. Gel.
Hayır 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 hayır. Hadi hadi. Bekle lan. Suya hapsetsem mi? Dur lan. Bir dursun. Hayır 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 hayır. Hiçbir yere kaçamazsın. Hop. Birader dön bakayım sen. Şşt, birader. Ne? Şşt, birader. Ya bak.
Şş, birader. At kardeş. Atımın yanında duramayacaksın. Öl. He. Bak bekle lan sen. Arkadaşlar evimizi tamamladık gibi. Mi? Ben video dışında yaparım zaten bunları. O zaman goodbye.